Hastanelerde en iyi sağlık hizmetini alacak. En iyi mühendisler, en iyi doktorlar, ekonomistler, özgür, özel üniversitelerden çıkacak. Bunu gerçekleştirmek arkadaşlarım o kadar zor değil. Şimdi bütün bunları söyledikten sonra şunu belirtmek istiyorum. Gelecek günleri hep beraber yaşayacağız. Ama bu günleri yaşarken sevgili arkadaşlarım asla ve asla geçmişi unutmayacağız. Birbirimize destek olacağız. Birbirimizle beraber yürüyeceğiz ve sonuçta da hep beraber başarıya ulaşacağız. Sonuç olarak benim sizlere belirteceğim bir şey var. Şimdi bakın. Bir bakın neler oluyor Türkiye'de. Güvenlikçi politikalar yürüyor. Halen bugün. Halk aç. Karnabahar yaprakları topluyor pazar yerinde. Halk aç. Kıyma 300 lira. Et yemiyor. Embesil bir nesil yetişiyor. Korkumuz bu. Et yemeyen, yumurta alamadığı için annesi babası bunu yiyemeyen embesil bir nesil. Türkiye'ye büyük oyun oynanıyor. Geleceğimiz boğulmak isteniyor sevgili arkadaşlarım. Bu çocuk süt içmezse, bu çocuk yumurta yemezse, bu çocuğun boğazına et ve kıyma girmezse nasıl bu zeka gelişecek?
Ekmek kafalı olacak bunların.
Ekmek yiyor çocuğum diyor. Ekmek ye çocuğum. Bak fazla gitti. Sen ekmek ye, kuru fasulye var, onu kaşıklama yeter. İşte böyle yaşıyoruz biz. Böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Bu bizim hakkımız mı? Bu halkın hakkı mı böyle yaşamak? Sizin hiçbir vicdanınız yok saraydakiler. 1100 odalarda ne yapıyorsunuz siz? Bu halk aç. Bu halka sefalet getirdiniz. Bu halkın hakkını çaldınız saraydakiler. Yazıklar olsun size. Halkın vicdanıyla baş başa kalacaksınız ve yenik düşeceksiniz. Deprem bölgesinde nutuk atıyor. Bunu yaptım da onu. Kime baba okuyorsun be? Kızılay rezil etmiş. AFAD kepaze etmiş. O halk soğukta öldü. Beni kurtarın dedi. O kadın beni kurtarın dedi. Ama siz oraya yardıma gitmediniz. Ne ötüyorsunuz ibibi kuşları? Ne ötüyorsunuz? Yalan söylüyorsunuz. Yalancısınız, gaddarsınız, halk düşmanısınız.
Şimdi sevgili arkadaşlar, savaş harcamaları yapıyorlar. Bütün bunlar borç stoğunu yükseltiyor. 6 Şubat depreminin yarattığı yıkımın devlet bütçesindeki açığı 100 milyar dolar. Yakın zamanda devlet on binlerce kapsül alıyor. On binlerce cop alıyor. On binlerce, yüz binlerce plastik mermi alıyor. Halkına ateş etmek için. Depremzedeler yardım bekliyor ama onlar kapsül alıyor. Cop alıyor. Gaz alıyor. Halkına karşı kullanmak için. Bir Boğaziçi Üniversitesi içini yakıyor. Bir kadınlar yürüyor. Hakkımı istiyorum diyor. Bir yasa var. Bunu değiştiriyorsunuz. Yapmayın diyor. Sokakta saçlarından tutup sürüklüyorlar, dövüyorlar kadınları.
Oy veriyorlar kadına.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, gençler dayak yiyor. Kadınlar dayak yiyor. Doğruyu söyleyen içeri atılıyor. Böyle bir Türkiye'den bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Bunun için de bu salonda ben bu gücü görüyorum ve sizlere son derece güveniyorum. Şimdi emek ve üretim bir hak olarak değil. Biz esas hepimizin toplumsal yaşamda mutluluğu önemli. Bu mutluluğu sağlayacak, geleceğimizi güvence altına alacak ben gücü, kudreti ve kuvveti burada görüyorum. Yalnız gitmeden önce bir durumu mutlak açıklamak istiyorum. Buradan ayrılmadan önce izin verirseniz. Sevgili arkadaşlarım, şimdi bu 24 Ocak kararları esas yabancı sermayeye kapıları açmak, borçlanmaya ve ithalata Türkiye'yi bağımlı hale getirmek ve ekonomik model oluşturulurken de IMF'nin ve en önemlisi Dünya Bankası'nın desteğiyle ve yol göstericiliğiyle yürümek. Yani Türkiye'de bu model hiçbir zaman uygulanmıyor. İktidarlar bu modeli uygulamıyor. Dışa bağımlı. Çok tehlikeli. Dışa bağımlı. Şimdi bütün bunları yaşadık ve bunlara değinirken 24 Ocak kararları Kenan Evren'in 12 Eylül 1980 askeri darbesiyle hayata geçirildi.
Ve bakın Kenan Evren ne diyor? Böyle bir askeri rejim, sıkı askeri rejim, hatta sadece askeri rejim değil, sıkı askeri rejim sayesinde tedbirler meyvesini vermiştir. Kenan Evren'in meyvesi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Türkiye İşverenler Sendikaları Konfederasyonu TİSK Başkanı Halit Narin, bakın 12 Eylül için yapılmış belgeler hep ortada. 12 Eylül 1980 sonrasında tırnak içinde bu güne kadar hep işçiler güldü. Şimdi gülme sırası bizde diyor. 12 Mart 1971 darbesinde Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç bakın ne diyor. Sosyal uyanış, kurulu düzeni ve ekonomik yapıyı aştı. Darbe neden yapılmış? Sosyal uyanış, ekonomik yapıyı, kurulu düzeni aştı. Onlarca genç asıldı. Ben burada hepinizi anıyorum. Berkin, bil ki kalplerdesin. Bil ki dualar sana gidiyor. İsmail, Korkmaz, seni vura vura öldürdüler. Bu salonda eminim hepimizin yüreği onlar için çarpıyor. O anneler, babalar hayat boyu ıstırap içinde kaldı. Döve döve öldürdüler. Bu memleket çok senaryo yaşadı. Hayata dönüş operasyonları yaşandı. Diyarbakır'da devlete canı emanet edilenleri vura vura tahta coplarla beynini dağıtarak yok ettiler. Canlar devlete emanet. Hayata dönüş operasyonunda o insanların hiçbir günahı yok. Elinde hiçbir şey yok. Asit döktüler. Öldürdüler. O denizi hiç unutmuyorum. Çünkü meclise gitmiştim. Sevgili arkadaşlarım, ben bu heyecanımı, hissiyatımı affedin. Bunları yaşadım. Mart darbesini ben Buca'da yaşadım. Defalarca gözaltına gittim. Ama biraz önce dediğim gibi Allah şahidim korkmadım. Teslim olmadım. Tekmeler yedim, çukurlara atıldım. Çıktım. Halk çünkü çok güçlüydü. O namuslu halk hiç yalnız bırakmadı. Hepsini anıyorum. Ölmüşler varsa Allah onları cennete kabul etsin. Ve arkadaşlar düşününüz, 12 Mart'ta Nurettin Soyer, Nusret Suat iki savcı beni dışarı saldı. Onları da burada sevgiyle anıyorum.
Gönderildiğim Emniyet Sarayı'nı görüyorsunuz. Emniyet Sarayı saray değil. 6 hücre. Ben orada kokular içinde yaşadım. Aslan Çakmak da yaşadı. Oruç Ocak da yaşadı. Türk de yaşadı. Beraber yaşadık. Ve insanlar merdivenden çıkarken, fotoğraflarımızı çekmeye giderken ulan diyordu Çakmur bak bu. Yanındaki de diyor ki ulan aptal kör müsün sen? Çakmur'un burada ne işi var? Hayat böyle arkadaşlar. Hayat hep bakanlık değil. Büyükşehir, küçükşehir başkanlığı değil. Yerin altını da gören, üstünü de gören insanı sever. Bağrına basar. Ukala olmaz. Kibirli olmaz. Yaşamak lazım. 12 Eylül'e gelince sevgili arkadaşlar, 12 Eylül'de de azap çok büyük oldu. Ecevit bir mesaj yayınlamıştı. Yani sadece bana gönderdi. Çaktım ben. O mesajı aldım. Uğur Mumcu'ya başta, Bekir Coşkun'a, bütün arkadaşlarıma götürdüm. Milliyet Orhan Duru. Allah rahmet eylesin. Uğur böyle benim yakamdan tuttu. Bana bak dedi, ver cebindeki dedi. Ne dedi? Cebindekileri vereceksin dedi. Ne vereceğim ya? Senin cebindekiler. Gel dedi buraya. Bir baktık beyaz Toroslar var aşağıda. Seni tutacaklar dedi. Bunun hesabını sana gösterecekler. Ver bunları bana. Zamanı mı dedi. Şimdi zamanı yapacağım dedim. Bu görevi göreceğim. Arkadaşlar hepsi birikti. Bir gece Thompson'la önümü kestiler. Eve zor gittim 50 metreye. Şükürler olsun bir polise Gediz'de o polis evleri yaptırdık. Yahu dedi bu adam bizim polislere ev yaptı. Burada binlerce dedi öğretmen polis kalıyor ya dedi. Ufukta kalıyor dedi ya. Bırakın ya gitsin. Ama dedi bak polislik görevimize son verirler. Ulan biz burada 5 kişiyiz. Thompson'lu. Ulan dedi kim görecek? O bana iyilik yaptı. Şimdi iyilik sırası bende. Benim hatırım için gittik. Dedim ki kazak alayım. Affınıza sığınıyorum. Param yok. Dedim ki para da alayım. Bu kadar yeter dediler. Aldılar gittik. Bir yere soktular. Emniyet sarayı değil. Hücre. Ben orada çok kötü sesler duydum. Zannediyorlardı ki bana bir şey yapıyorlar. Zühtü Koca'nın sesini hiç unutmuyorum. Aferin, bunu paylaşıyorum ama ruhlarını şad etmek istiyorum. Gelirken de söz verdim kendime. Dedi ki başkanıma bir şey yapmayın, yapmayın. Sanki bana yapıyorlar diye anlamış. Onu bırakın. Biz davet ettik onu, biz davet ettik diyorlardı. Ve arkadaşlar çıktığım zaman ben yüzümü tanıyamadım. Belki orada o çok kötü şeyi söylemeyeyim. Belki paçanıza, elbisenize bulaşabilir. Ama önemli olan vicdanınıza bulaşmaması. Vicdanınıza bulaşmasına izin vermemeniz. O zaman başınız dik oluyor, konuşurken de özgürce konuşuyorsunuz. Halka hesap verirken önce vicdanınıza veriyorsunuz. Ömer Seyfettin'i okudum. Bitiriyorum. Diyor ki konuşmaya başlarken diyor, Bir kişiyle de olsa önce aklını önüne koy, aklınla konuş diyor. O sana doğruyu söyler diyor. Hemen girme diyor. Önce aklımızla konuşalım. Ben yukarıdaki zatların önce akılla konuştuklarına inanmıyorum. Belki onlar önce şeytanla konuşuyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, size sevgilerimi, saygılarımı sunmak istiyorum. Memleketten manzaralarda bir durumu da söylemek istiyorum. Atatürk'ün bütün eserleri, bütün demir çelik fabrikaları, bütün şeker fabrikaları. O önemde sizi tebrik ederim. Nazilli Basma Fabrikası dünyaya ihracat yapıyordu ve onun desenleri dünyada yoktu. Kopya çekiyorlardı. Merinos yün fabrikaları. Bütün bunları özelleştirdiler. Ne kadar şürekası varsa peşkeş çektiler. Akrabalarına, şürekaya, sömürücüye, vurguncuya. Ve maalesef sevgili arkadaşlarım, bunlar hep onların eline
Uçak fabrikaları ne oldu? Uçak fabrikaları.
185 tane uçak yapıldı.
geçti. Şimdi artık bunların yerine yenilerini yapma zamanı. Hiçbir zaman biz ağlamayacağız. Oscar Wilde'ın bir sözü var. Bugünlerde diyor, bu ekonomiden bahsediyor 24 Ocak kadar. Bakın bizi nereye getirdi. Diyor ki bugünlerde herkes her şeyin fiyatını biliyor. Ama hiç kimse hiçbir şeyin değerini bilmiyor diyor. Onun için bu değeri bilelim. Bu memleket bu hale nasıl geldi? Bizim için kimler can verdi? Kimler bizi bu özgür Türkiye'ye sahip kıldı? Onları hatırlayalım. Sadece tüketmek değil. İnsan tükettikçe özgürleşmiyor sevgili arkadaşlarım. Özgürlük tükettikçe olmuyor. Özgür düşünerek oluyor. Özgür konuşarak oluyor. Dilerim, saygılar sunuyorum. Mutlu yaşayın. Mutlu olun. Aydınlık bir Türkiye'de yaşayın. Feyyaz'a da teşekkür ediyorum.
Kalkmadan önce Cumhuriyetimizin 100.
Arkadaşlar bir dakika.
yılı dolayısıyla Sayın Bakanıma şöyle bir halı. Başkanım. Başkanım.
Buraya buraya başkanım. Kapalı kalıyor. Şöyle gelin. Şöyle gelin başkanım. Böylesi daha iyi.
Evet. Peşin kolayı buldum.
Halıya alalım abi. Nice yıllar sana ve arkadaşlar. Faruk abi. Pas eder misin? He? Pas eder misin?
Ya sana ben bir şey vereyim de.